Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Size VK ile bir giriş yapmak istedim. Biliyorsunuz hala şu an savaş videosu, farm videosu, gidişat videosu gelmiyor. Daha sezonlarımız başlamadı ne yazık ki. İyi hesabın son 4 günü. Kötü hesap zaten konumuz gördüğünüz gibi başlıkta yazıyor. Konumuz kötü hesabın olduğu ekibe yeni ekip arkadaşlar arıyoruz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla ekibimiz aslında fulldü ama dün bir yetkili arkadaşım yazdı. Dedi ki abi yeni oyuncu arkadaşlar lazım. Kanalda paylaşır mısın? Hastayım bu arada da yine de kırmak istemedim kardeşimi. İşte dedi kanalda paylaşır mısın? Dedim paylaşırız. Şimdi açıklamalar kısmına Discord'un linkini bırakıyorum. Saygıdeğer kardeşlerim. Ekip arkadaşlar arıyoruz. Yeni sezona gelecek savaşçı, böyle kendine güvenen atik, venatik dediklerimiz güzel player, zombiler. Özellikle bize bir iki tane zombi lazım böyle haritanın andrastından girip yukarı böyle demir tepelerinden çıkan bir oyuncu lazım. Gerçi bizde öyle bir tane var zombi de baş harfi Mete. Ona da buradan selam olsun. İşte ona benzer birkaç tane daha zombi bulup haritamızda yeni sezonda oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken tek şey tabii ki de talepte bulunmak. Alım şartlarımız bilmiyorum. Onu Discord'a geldiğiniz zaman yetkili kardeşimizle konuşursunuz. Linkini veririm ben size açıklamalar kısmına. Siz yapmanız gereken tek şey gelin Discord'a. Oradan yazın. Size zaten ulaşırlar her türlü kardeşlerim. İlgilenecek arkadaşlar var. Geleceğiniz sezonda ben de varım bu arada. Yani geldiğiniz zaman savaşlarda, PvP'lerde, mücadelelerde ve hep çoğu savaşlarda eğer hepimiz aktif olursak çoğu savaşta raporlarımız, PvP'lerimiz, analizlerimiz ortaya çıkacak. Bunu yapıyorum zaten 1,5 yıldır ve yapmaya devam edeceğim. Ve bu oyunu da oynamaya devam edeceğim için sıkıntı yok. O yüzden yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, gruba katılmak için talepte bulunuyorsunuz. Şartları gelip Discord'dan dinliyorsunuz. Oradan beraber yeni sezona başlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden gelecek olan arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.